Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimizde kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. En son argümanlar konusunu sizlere anlatmıştım. O konunun biraz daha böyle pekişmesi için birkaç tane de örnek yapmak istiyorum bu videoda. Hemen başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. Örneğin bir fonksiyon yapalım. Nasıl bir fonksiyon olsun? Ortalama alan bir fonksiyon yapalım. İçerisine istediğimiz kadar bir argüman girelim. Ve girilen sayıların ortalamasını alan bir fonksiyon yaratmaya çalışalım. Öncelikle def dedikten sonra ortalama diyorum arkadaşlar. Daha sonra sınırsız bir şekilde bir argüman alması için yıldızlı bir args yapısı kullanıyorum. Burada args yapısını siz x'de yazarsınız, y'de yazarsınız. Ben sadece bunun args argümanı olduğunu göstermek için. Çünkü bir önceki videoda args'lar nasıl dönüyordu? Tuple şeklinde. Diğer yapımız neydi? Args'tan diğer yapımız kwargs dediğimiz yapı. O da sözlük biçiminde dönüyordu. Onları sadece kendisini belli etsin diye böyle yazıyorum arkadaşlar. Yani siz istediğinizi yazabilirsiniz buraya. Şimdi ortalama dediğimiz işlem ne arkadaşlar? Girilen sayıların toplamını girilen adete bölmesi. Bir önceki videoda zaten toplama kısmını yapmıştık örnek olarak. Geldim <clears throat> buradan sonuç diye sıfırdan bir değer başlatıyorum. Aşağı indim. Dedim ki for i in nerede olacak? Args yapısının içerisinde. Önce ne yapmam gerekiyor? Girilen sayıların toplamını benim görmem gerekiyor. Daha sonra girilen sayının adetini görmem gerekiyor. O yüzden ilk önce arkadaşlar toplamını alabilmesi için her sonucun i kadar, yani argümanın içerisine girilen değeri kadar üzerine aktarması gerekiyor ki toplam sayıyı bulalım. Burada okeyiz. Şimdi ortalamayı almak için de sonuç 2 diye bir değişken tanımlıyorum. Sonuç 2 de bizim ortalamamızı alacak yapı aslında. Bu da ne olacak arkadaşlar? Sonucu girilen sayı kadar, yani sayının adeti kadar toplama bölmem gerekiyor. Toplam bölü girilen adet ki bana ortalamayı versin. Peki bir önceki videoda ne demiştik? Argüman yapısı arkadaşlar, yani args yapısı bize bir tuple döndürüyor. Yani bir demet yapısı döndürüyor. Şimdi bu yapılar kendi içerisinde her birinin bir indekslemesi var ve her biri de birer eleman. Eleman sayılarını bulmak için ne kullanıyorduk? Mesela bir string ifadede toplam kaç karakterden oluştuğunu bulabilmek için len, yani uzunluk fonksiyonunu kullanıyordum.
İşte listede, demette gibi yapılarda da yine len yapısıyla bu sefer adet, yani girilen eleman adetini ortaya çıkartıyordum. Yine aynı mantık çerçevesinde sonuçta benim burada oluşturmuş olduğum args yapısı bir tuple'dır arkadaşlar. O yüzden geldim len fonksiyonunun içerisine args yazıyorum. Aşağı doğru devam ediyorum. Şimdi ne yaptık? Toplamı aldık. Toplamın sonucunu da girilen toplam adete böldük ki ortalamayı alalım. Sonra return diyorum arkadaşlar. Return, yani tekrar fonksiyonu aktarmak için virgülden sonraki sadece 3 sayıyı görmek istiyorum. Girilen sayıların ortalamasının sonucunun sonuçta ondalık sayı da çıkabilir. Bunların virgülden sonra sadece 3 basamağını görmek istiyorum. O yüzden diyorum ki sonuç 2'nin 3 basamağını bana göster. Artık fonksiyonumu kurmuş oldum. Kayıt işlemini gerçekleştiriyorum. Print diyorum. Ortalama fonksiyonunu açtım arkadaşlar. Mesela 5 ile 10. 15 bölü 2'den 7.50 çıkması lazım. Bakalım 7.5 çıktı. Şimdi geldim 14. Bir değer daha girdim arkadaşlar. 9.667. Mesela açalım şuradan hesap makinesini. 5 artı 10 artı 14 bölü 3 9.666, sonu 7 diye gidiyor. Ben round fonksiyonu kullandığım için 3. basamağı 7'ye yuvarladı. 9.667. Yani burası zaten hassaslık derecesiydi. Geldim örneğin 28.5 diye de bir değer daha girdim. Yani ondalıklı bir değer daha girdim. Örneğin tekrar bakalım 5 artı 10 artı 14 28,5 Enter'a bastım. Bölü kaç elemanım var? 2, 3, 4 elemanım var arkadaşlar. Bölü 4 deyince 14.375 buradaki değerimizle aynı olarak çıkıyor. İşte basit bir mantıkla args yapısını, args argüman yapısını kullanarak bir kendimize ortalama üreten bir fonksiyon yaratmış olduk arkadaşlar bu şekilde. Peki bu fonksiyonu böyle biraz daha geliştirebiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Farklı bir dışarıdan argüman daha yerleştirmeye çalışırız. Mesela o verilen sayıların ortalaması o verilen argüman, yani dışarıdan verilen argümandan büyük müdür, küçük müdür? Bununla ilgili bir işlem yapabiliriz. Geldim şöyle burayı siliyorum arkadaşlar. Tekrar yine ortalama diyelim. Fark etmez. Ya da ortalama kontrol de diyebilirsiniz. Şimdi args yapısında bir argüman koydum. Bu ne demek aslında? Biz istediğimiz kadar argüman yerleştirebiliriz args tipinde. Daha sonra virgül dedim arkadaşlar. Bir tane de x olarak ayrı bir parametre yerleştiriyorum fonksiyonumun içine. Bu x bizim gireceğimiz bir değer olacak ve bu args olarak girilen değerlerin ortalamasından büyük müdür, küçük müdür? Bunu ortaya çıkartacağımız bir fonksiyon yapısı. İki nokta yerleştirdik. Geldim tekrar yine ortalamayı alabilmem için sonuç 0 olarak başlıyorum. For i in args arkadaşlar, aynı mantık çerçevesinde sonuç eşittir sonuç artı i. Şuradan aşağı inelim. Sonuç 2 de bizim sonucumuzun len, yani biraz önce yaptığımız fonksiyonun aynısını kuruyoruz aslında. Tekrar baştan girdiğimiz sonuç, pardon sonuç değil burası, args olacak. Args yapısına böldük. Biraz önce yaptığımız ortalama işlemi. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Geliyorum artık bir if yapısı koyuyorum. Diyorum ki if eğer sonuç 2'nin değeri bizim gireceğimiz x değerinden büyükse şöyle bir yazı yazdırsın. Diyorum ki bir tane süslü parantez format yapısı için kullanacağım arkadaşlar. Şöyle. Sayısı ortalamadan küçüktür. Yani şu aslında x bizim girdiğimiz sayı. Bu x sayısı sonuç 2'de ortalama. Sonuç 2 dediğimiz yani ortalama bizim girdiğimiz sayıdan büyükse bizim girdiğimiz sayı ortalamadan küçüktür. Bu yani tamamen. Küçüktür şeklinde yazıyorum. Daha sonra da format ifadesini yerleştireceğim. Bir nokta daha koydum. Format metodundan arkadaşlar burası bizim gireceğimiz x sayısı. Else yapısında yerleştiriyorum. Bu durumda ne işlem yapacak? Hatta şurayı tekrar kopyalayayım. Teker teker yazmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle şuraya yapıştırayım. Ortalamadan büyüktür şeklinde bir ifade. Sonra gelecek işlem ne yapacak? Return neyi döndürecek? Sonuç 2'yi döndürecek. Bizim girdiğimiz yapıyı. Şimdi kaydedelim. Çalıştıralım bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Buraya tekrar print yazmaya gerek yok. Zaten bize printli bir sonuç çıkaracağı için direkt fonksiyonun kendisini kullanmamız yeterli. Diyorum ki ortalama. Mesela girdim 5, 7, 8. 3 tane sayı girdim. Fark etmez. Bu istediğiniz kadar girebilirsiniz. Burası girdiğiniz buradaki değerler hepsinin ortalaması alınıyor. Daha sonra virgül dedikten sonra ikinci bir argümanım olan x argümanı. Bakın x eşittir diyorum. Yani buraya koyduğum özel bir argüman. Mesela dedim ki arkadaşlar sayı 25. Çalıştıralım.
25 sayısı ortalamadan küçük bir şey büyüktür diyor. Bakalım, hesap makinesini açalım. Bunu Excel'de de açardım da şimdi 2 saat uğraşmayayım diye. 5 artı 7 artı 8 bölü 3. 6.666 bu 3 sayının toplamı ve 25 bu sayı ortalamadan büyük. Mesela buraya bir sayı daha girelim. Mesela çok absürt bir sayı girelim ortalamayı yükseltmek için. Bakalım bu sefer ne çalışacak? 25 sayısı ortalamadan küçüktür. İşte bunun gibi buraya isterseniz 14 girebilirsiniz. 15.9 girebilirsiniz. Fark etmez. Burada yaptığı işlem şu. Bizim args olarak tanımladığımız alanın ortalamasını alıyor. Bunu da x ile karşılaştırma yapıyor ve sonucunda girilen x sayısı ortalamadan büyük müdür, küçük müdür? Bu işlemi yapıyor arkadaşlar. Yani args yapısını kullanarak hem de farklı dışarıdan bir parametre göstererek bununla ilgili bir karşılaştırma işlemi yaptık. Yani mesela print fonksiyonundaki separate işte ve end fonksiyon şeyleri gibi, parametreleri gibi fonksiyon içerisinde aynı mantıkla çalışıyor. Burada önemli olan nokta, args yapısı bir tuple döndürdü. Bu tuple üzerinden ortalamayı hesapladım ve daha sonra ikinci bir parametre istediğimde ikinci parametre ile girilen istenilen sonuç, yani return sonuç 2 dediği ortalamayı döndürmesi için fonksiyonda ortalamayla kıyaslama yaptığımız bir fonksiyonel yapı oldu arkadaşlar. Bir de keywords'la ilgili örnek yapalım. Keywords yapımızın bundan farkı neydi aslında? Args bir tuple çevirirken o da bir sözlük çeviriyor, dictionary çeviriyor. Yani dictionary mantığı bir key ve bir key karşılığı bir değeri olması arkadaşlar. Geldim. Örneğin araba diye bir fonksiyon yaratıyorum ve bu keywords şeklinde yaratıyorum arkadaşlar. Keywords şöyle yazılıyor. İki tane yıldız koyduğum için artık bu bir sözlük yapısında arkadaşlar. Yani keywords yapısında. Geldim. Aşağı iniyorum. Bir for döngüsü başlatacağım şimdi. Diyorum ki for. Burada ne isterseniz yazabilirsiniz. İ'dir, X'tir, Y'dir, Z'dir, ne isterseniz yazabilirsiniz. Ben sadece belli olsun diye şimdiki tanımı yazacağım. Çünkü sözlük içerisinde bir ne var arkadaşlar? Key değeri var. Virgül, bir de value dediğimiz bir değer var. Bu tamamen şu anda benim girdiğim X, Y, Z gibi bir değer. Sadece belli olsun diye key value dedim. Bu iki değeri nerede arayacak arkadaşlar? Keywords sözlüğünün item'ında. Şimdi sözlüklerde item yapısı nedir? Bir sözlük oluşturursunuz. Item metodunu kullanarak sözlüğün hem key'ini hem value'sunu çekersiniz. Yani hem key hem value aslında keywords'ın içerisindeki item'dan bir döngüye sokacak. Her birini tarayacak. Geldim.
Aşağı iniyorum. Diyorum ki if value. Value örnek veriyorum. 250 binden büyükse. Şimdi araba bir diye fonksiyon oluşturdum. Bir tane de şey vereceğim mesela fonksiyonun içerisine denerken. Araba markasıyla fiyatı vereceğim. Ona göre bir sonuç döndürecek ve onu da bir if yapısına dengelemeye çalıştım. 250 binden büyükse şu, küçükse şu gibi böyle basit bir tamamen uydurulmuş bir işlem. Geldim. Diyorum ki print. Açtım tırnağı. Bir tane süslü parantez her zamanki gibi. Marka araba biraz pahalı yazdırıyorum. Format yazdıktan sonra buraya ne gelecek formatın içerisine? Şimdi sözlük şu şekilde düşünün. Araba isimli bir sözlük yapısı düşünün. İçerisinde araba markası var, yanında fiyatı var. Araba markası var, fiyatı var. Araba markası, fiyatı. Yani arabanın markası key, fiyatı value değeri. O yüzden buradaki if value 250 binden yüksekse diye dedim. Burada da aracın markasını yazdırmam için format yapısı içerisinde burada da key diye oluşturduğumuz yapıyı buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Eğer değilse, tam tersi ise şöyle bunu tekrar kopyala yapıştır yapalım. Marka ne diyelim? Biraz daha ucuz ismini verelim arkadaşlar. Fonksiyonumuz aslında hazır. Kaydedelim. Tamamen fonksiyon yapısı aslında burası. Şimdi fonksiyonu nasıl çalıştıracağız? Diyorum ki araba sonucu bana yine printle döndüreceği için tekrar bir print içerisine almama gerek yok arkadaşlar. O yüzden yapıyı buradan çalıştırabilirim. Geldim içerisine. Diyorum ki BMW'nin değeri 500 bin. Audi'nin değeri, tamamen sallıyorum şu anda değerleri. Son güncel yani bu fiyatları bu arabaları da alamayız ama Mercedes eşittir işte ne yazalım 1 milyon. Ne oldu? 100 bin, 1 milyon. Bir tane de mesela Ford isimli yaratalım. Buna da diyelim ki 150 bin. Şimdi benim verdiğim bir sözlük, yani fonksiyon içerisine aslında bir sözlük verdim ben. Bu yapıyı gidecek, fonksiyon çalıştıracak, arabanın value'sini yani şuraları ilk önce kontrol edecek. Bu kontrol 250 binden büyükse gelecek aşağıya format key yapısı içerisinde markayı çekecek. Çünkü markaların hepsi birer key'dir arkadaşlar. Key value dediğim yapı Quartz items'ın içerisinde, item zaten sözlüklerde eğer bir sözlük oluşturup Items metodunu kullanırsanız hem key'ini hem value'sini aynı anda çekebilirsiniz. Şimdi gelin bakalım, çalıştıralım arkadaşlar. Bakın ne oldu? BMW marka araba biraz pahalı. Audi marka araba biraz pahalı. Mercedes marka araba biraz pahalı. Ford marka araba biraz ucuz. Bakın tamamen buradaki yapı içerisinde bu işlemi gerçekleştirdi. Mesela bir de fiyat girelim. İşte fiyata da 50.000 diyelim. Bu sefer çalıştırdığımda tabii ki fiyatı da ekleyecek. Çünkü Fiat marka araba biraz daha ucuzdur. Bakacak buradaki value değerini 50.000. 250.000'den küçük olduğu için else yapısını çalıştıracak. Da ona karşılık gelen key, yani bunu alacak. Buradaki süs parantezin içerisine yazacak ve bana sonuç olarak burayı döndürecek arkadaşlar. İşte mesela böyle bir fonksiyon yaratılabilir. Dediğim gibi tamamen uydurulmuş bir fonksiyon. Çeşitlendirilebilir, çoğaltılabilir ama burada önemli olan nokta args yapısıyla kwargs yapısı, yani iki argüman yapısının nasıl çalıştığıyla ilgili sizlere örnek vermeye çalıştım arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.